Bir şiirimiz var. Hatta benim bu miras kitabımda başta şöyle bir şey yazdım. Emine Zolan'ın çok güzel bir sözü var. Onu da söyleyeyim o zaman. Bir kişiye karşı yapılan yanlışlık, haksızlık bütün insanlığa yapılmış olarak kabul edilir. Biz bu noktadayız. Yani Atatürk'ün insan olma sevdası ve millet olma sevdasıdır. Ve biz de bunu görüyoruz Atatürk gençliği olarak. Ve diyoruz ki bize dair eski bildiğim sokaklar, nerede kaldı anılar? Yeni çıktım özgürlüğe. Kimse tanımaz. Sanki yok gibiyim. Duvarlar arasında, bildiğimiz duvarlar, üzerine şiirler yazılan duvarlar, gün çizilen duvarlar, gece olunca boğarcasına, üstüne üstüne gelen duvarlar, voltalarda çapası, bağlamanın telleri gerilir, hep bir ağzına çileler söylenir. Hiç tanımadığın insanlar, sırdaşın, elini sürmediğin kitaplar hayatın oluvermiş. Tekrardan öğrenircesine yüzüne yüzüne vuran kapılar, zindan zannedersin o an. O zaman geçer, sabretmeyi öğrenirsin. Susmayı, zamanın girdabında kenara itilmişliği, hep bir umut var. Çıkacak elbet bir gün ve o gün gelir çatar. Her gün beklediğin gün, o gün bütün kapılar açılır zannedersin. Ama hapis yeni başlar. Damgalıyım. Kim kim beni anlar? Kapılar birer birer kapanır. Yüzüme yüzüme sabret dercesine. Kim dayanır ve kim? Ne yatacak yer, ne kuru soğan ekmek. Gülersin değil mi? Git çalış der gibi. Çalışmak, evet çalışmak. Ama kim damgalı iş verir? Hele bir de işsizlik varsa karabasanlar girer. Gündüz gözüyle gözlerine. Savaşın kötülüğünü, savaşırsın kötülüklerle. Ama bir de ekmek kavgası yok mu? Belini büker. Karın aç, göz aç. Sabır zindanda kaldı dercesine. Sarılıverirsin yılana sarılırcasına. Ve sonra sonra bilinen son. Suçlu kalk ayağa. Ömür boyu hapis. İşte o ana sevinirim. Üzülürcesine. Özgürlüğünüz sizin olsun. Ben razıyım suçunuzu üstlenmeye. Niye dersen mecburiyetten.
Vurguluyorum.
Böyle bir yani Türkiye'nin şeyini ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, dimağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Şimdi Sayın Başkan, genç olmanız hasebiyle ilk hedef kitleniz tabii ki gençler. Hem hedefiniz hem taraftarınız olarak.
Evet.
Peki emekliler nasıl ulaşacaksınız emeklilere?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bilim, sanat gibi konularda sosyolojik katmanlar ve meslek gruplarına yönelik neler planlıyorsunuz?
Emekli bir kere şöyle söyleyeyim. Bir kere ekonomik güçleri bir kere kalkındıracağız. Bu bir kere onların en büyük şu an sıkıntısı torunlarına bile harçlık veremiyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? 14 lira alan bir emekli 22 bin lira asgari ücret, kusuratları söylemiyorum. Ama ev kirası 25 bin lira olmuş. Bir kere iflası açıklama resmidir bu. Yani başka bir şey konuşmaya gerek yok. Siz onları ekonomik olarak güçlendirin, onlar ne yapacağını bilir zaten. Önünü açarsa o zaman gider bağında mı, bahçesinde mi, tarlasında mı? Ve emin olun çocuklarla, gençlerle beraber onlar da iş tutarlar ve öğretirler. Çünkü onlara öğrenmek, onların emeklerinin karşılığı eğitimdir. Tecrübelerini yansıtmaları lazım. Eğer sen gençlerle yaşları ayırırsan o zaman gençlerin vay haline. Çünkü gençler toydur. Gençtir, deli kan akıyor. Sen onları bırakırsan o zaman birileri algı yönetimiyle gelir alır götürür, başka yerlere götürür. Ama yaşlarımız orada mesela ben işsizlik kurumunda Ya kaynak açmak istiyorum. Nasıl yani? Kaynakçı gelsin çalışsın emekli. Ne yapsın? Çocuk işsiz mi? Orada eğitim verelim. O gelsin orada onu öğrensin. Eline bileziği taksın. Gitsin işinin başına. Emekli de orada çalışıp bir şeyin farkına vardığı için ne olacak? Mutlu olacak. Böyle karıştırmamız lazım. Ya da hapishaneleri. Ben hapishaneleri öyle dinlenme yeri yapmayacağım. Diyarbakır'dan girmeyen adam terörist demezlerdi biliyorsunuz. Yani normal bir suçlu giriyor, terörist diye çıkardı. Orası ıslah olma yeri gerekiyordu. Yani bu adamları maden ocaklarında çalıştıracağım. Bir daha hapise girmemek için yalvaracak bana. Ne demek istediğimi anladınız mı? Çalışacaklar, çalışacaklar, üretime katkı olacaklar ve devletin üstünde yük olmayacaklar. Ve oturup da düşünmeye zamanları olmayacak. Çünkü boş zamanları olursa şeytan oraya girer. O zaman o boşluğu biz doldurmamız lazım. Biz böyle düşünüyoruz. Yani çalışacağız. En başta hapishanelerdeki insanlar öyle boş yok. Onlara maaş da vereceğiz ve çıktıkları zaman da hangi ülkeye giderse, şehre giderse gitsin o kağıdı vereceğiz. Gidip çalışacak. Çünkü bir daha silaha bulaşmaması için. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Ve kaçakçılık yapanları da aynı şekilde yapacağız. Sınırda kaçakçılık yapamayacak. Çünkü oralarda iş yerleri olacak, hapishaneler olacak. Ve o hapishanelerin yan tarafta atölyeler olacak. Ve o atölyelerde hem eğitim yeri, hem okuma yeri, hem kütüphaneler olacak. Üniversite gibi yapacağız yani hapishaneleri. O zaman o hapishanelerin girmemize gerek kalmayacak. Belki de bir gün orada çiçeklerle tiyatrolar oynayacağız. Sanatlar yapacağız, müzik yapacağız. Ve Atatürk'ün kurmuş olduğu biliyorsun Nazilli Basma Fabrikası dünyada örneği olmayan bir fabrikaydı. Çünkü sosyal bir fabrikaydı. İçinde salonları, sinemaları, tiyatroları, tenis kortları, spor alanları, düğün salonları, toplantı salonları, yani şehirle şirket iç içeydi. Niye bunlar kapandı? Niye biz bunları unuttuk? Ya da orman çiftliklerimiz niye tekrardan yok? O 27 tane, 54 tane orman çiftliği vardı Atatürk'ün. Ve bu çiftliklerde ne yapılıyordu? Bölgeye göre ne gerekiyorsa onun eğitimi alınıyordu, bilgisi alınıyordu. Ve en iyi verim aldıktan sonra köylüyü çağırıp o eğitim veriliyordu. O aletler onlara tatbik ediliyordu ve onu tekrardan bilimsel olarak hayata geçmesini alıyordu. O zaman ne oluyordu? Çiftçi kazanıyordu. Kazanınca çok para. Para ne oluyor? Bu sefer sanayiye aktarıyordu. Sonra ne yaptık? Kooperatifler, fisko birlikler, sonra bankalar, Halk Bankası, İşçi Bankası, yani TC Bankası ve özel bankalar. Yani buradaki amaç da 3 banka var. Biri Halk Bankası nedir? Pamuk Bank, Sümer Bank, Tütün Bank, Şeker Bank, Çay Bankası, Zeytin Bank. Bunlar kendi üretimlerini koyacaklar, kazanacaklar, geri döndürecekler. Çok para çıktı, sanayiye aktaracağız. Ve bu döngü halkın kendi bankası. Burada devlet yok. Özel sektör o zaman İş Bankası devreye girecek, özel sektörünü açacak ve bir de devletin bankası, o da deprem, salgın, koronavirüslerde devleti koruyacak. Yoksa Ziraat Bankası gidip futbol takımlarına vermeyecek. Onu alacak, ziraat dediği adamlara verecek ve onlar gidip kalkınacak. Bugün bak ziraatçımız kan ağlıyor. Futbol takımına verdiğin parayı bunlara niye vermiyorsunuz? Evet. Aslında onun için kurdun, onun için yaptın. Anayasası her şey belli. Ama sen ne yaptın? Futbol takımı. Evet, tamam, futbol takımlarını verelim. Onlar da kalkınsın ama bunu kullansınlar yani. Hatırlıyorsunuz karayolları için para toplandı, ne oldu? Sonra yol yaptık. Hani depremde toplanan paralar ne oldu efendim? Yol yaptık. Karayollarının parası ne oldu?
Ya bizim sorunumuz parada değil, paylaşımda sorunumuz var. Yani adil, liyakatlı, görev sahibi adamlar. Ama biz ne yapıyoruz? Hayvanat bahçesi adamı uçak havaalanının başına getiriyoruz. Liyakatsız, akrabası, ailesi, birisi üniversitenin başında, birisi bakanlıkta, birisi bilmem nerede, birisi çaycı olmuş. Bunları küçümsemiyorum. Ama hak edeni getirelim göreve. Bak o zaman ne oluyor? Bu ülke nasıl ayağa kalkıyor? O zaman görsünler bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Dağlar Türkiye Cumhuriyeti bizimdir. Yedirmeyiz onu kimseye.
Peki son soru. Neden Murat Akbaş'a oy verdi? Versin.
Yani Murat Akbaş aslında ben halkın kendisiyim.
Sebep ne?
Yanlışı görüyorum. Onları da gördüğünü biliyorum. Bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de, ben onu çok severim. Musa bir o kadar anlatmış ki halkına, halk artık isyan etmiş. En sonunda halk ne demiş biliyor musun? Ya Musa demiş, biz senin dediğin doğru olduğunu biliyoruz. Ama bizim karnımızda Firavun doğuruyor. İşte ben de oradayım. O Firavun, onlar o. İnşallah biz Musa'mızı da bulacağız. Halkımızı da bulacağız. Tekrar ayağa kalkıp bu topraklarda cehennemi değil cenneti yaşayacağız. Yani birileri cenneti yaşayacak diye ben bu ülkede cehennemi yaşamak istemiyorum. Bu kadar aklı başında olan herkese de aklını başına alsınlar. Gözleri de var, kulakları da var. Allah her şeyi vermiş onlara. Bir zahmet ayağa kaldır. Kaldırmazsan kendi kıyametimiz olacağız. Bunu da söyleyeyim. Ve ben burada yine bir şiirle...
Onu şiirle kapatacağız. Son kapatmadan önce böyle hani ileriye dönük slogan olmayan ama Murat Akbaş Bey Cumhurbaşkanlığı, bağımsız Cumhurbaşkanlığı yolunda ilerlerken yani ruh haliyeti nedir?
Evet.
İstediği destek nedir? Milletimizden ne istiyor?
Vallahi şu ana kadar ben kimseden bir şey istemedim. Yola çıktım. Çünkü ben olduğum gibi yaşıyorum. Yaşadıklarımı da gösteriyorum. Teveccüh gösterirlerse ne mutlu bana. Göstermezlerse yine kendileri bilir. Ben hayatıma devam ederim. Ben belki kendi işimi yapsaydım bugün fabrikatördüm. Ama bir bireyselci olarak yaşamak ve ölmek istemiyorum. Ben toplum adamıyım. Ve şunu söylüyorum. Lütfen liderlerini seçerken artık şunu yapın. Toplum adamı olan, bireyselci değil, açgözlü olmayan değil, yapıcı olan, birleştirici olan, bütünleştirici olan, bir işi yaparken paylaşabiliyor mu? Etrafındaki insanlara yararı var mı? Bu adamları lider yapalım. Yoksa ihtirasları olan, bencil olan, benim gücüm var, benim adamım var, çevrem var. Ben iki tane laf bile edemeyen adamları başımıza getirirsek sonumuz hüsran. O yüzden diyorum ki lütfen artık laflara, sözlere karnımız tok ve lafla peynir ekmek gemisi yürümüyor. Slogan derseniz bunu söyleyebilirim. Lafla peynir ekmek gemisi yürümüyor. Ve halkın içinden halkın adamını seçin. Ve halkın adamı sizsiniz. Ve uzaydan gelip bizi yöneteceklerini beklemeyin. Kahraman da beklemeyin. Kahraman sizsiniz. Atatürk ne demişti? Kahraman bekliyorsunuz, ben size bir şey öğretmedim demişti. O zaman ben de diyorum ki Atatürk gençlik emaneti yazmış, orada emaneti koymuş, emri de vermiş. Bir gün yolunuz düşerse bu emanet emri alın, uygulayın. Bana diyorlar ki sen kimsin? Evet ben kimim? En alttaki adamım.
Keşke benden daha iyi biri çıksa da bunu yapsa. Ama yapan yok. O zaman ben çıktım işte. Buna cesaret mi dersiniz? Aptal mı, cahil mi, deli, deli zorbası mı dersiniz ama Atatürk'ün de dediği gibi biliyorsun Mazhar Osman bir masada şey der. Hocam der, deliyle size kadar aynı şeyi de anlatır. O zaman der ki Atatürk bana deli mi diyorsun? Hayır der paşam, deli der mi? Siz zır delisiniz deyince masa soğur. Hatta da olur mu? Nasıl yani der Atatürk. Ne demek istiyorsun? Vallahi der yedi düvele baş kaldırmak delinin değil zır delinin işidir der. Biz Atatürk gençler olarak biz de zır deli olmaya adayız diyorum. Yani biz aykırı insanlarız. Biz normal insan olmak istemiyoruz. Ve Türk milleti aykırı değildir. Kabına sığmaz. Bana der Türk ne derseniz kabına sığmaz. Bizi hangi kaba sokarsanız sokun o kabı başlarına geçiririz. Bize deli gömleğini giydirmeye çalışıyorlar. Ve bana Sero Anlaşması dayatıyorlar. Ben Lozan Anlaşması tapumdur. Bunu konuşturtmayacağım da. Bu uluslararası bir anlaşmadır. Öyle gidip mahkemeye verip orada burada çıkıp gündeme yapıp anayasayı değiştireceğim. Eğer değiştirecekseniz ben töreyi getiririm. Türkiye Cumhuriyeti'nin töresini getirdiğim zaman seni kaçacak delik bulacağın yer diyor. Aklını başına al. Bu anayasaya da saygı duy. Anayasaya hatırlar mısın? Bir gün ne demişlerdi? Anayasa uymuyorsa bize anayasayı bize uydururuz. Bunu diyen adamlarla yola çıkılmaz. Bir ikincisi de dünya değişiyor, Türkiye değişmesin. Kardeşim kim değişiyorsa değişsin. Ben Türk. Türkiye bugüne kadar tarihte değiştiremediler. Bundan sonra da değiştiremezler. Kimsenin haddini değil. Eğer yapmaya kalkan da tarihte cevabını alır. Ve bugün Atatürk'e kim karşı savaşmışsa hepsi kaybetti. Bunlar cahiller. Atatürk'le boşuna savaşıyorlar. Ölü olan bir adamda savaşıyorlar ve kazanamıyorlar. Hala akıllanmadılar, akıllanmayacaklar da. Benim cahillerle işim yok. Benim projesi olan doğru insanlarla ve gençlerle işim var. Gençlere diyorum. Bakın Kocaeli'den sesleniyorum. Artık ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Sizi durduracak hiçbir şey yok. Ve Aşık Veysel'in söylediği gibi hareketi kimse durduramaz. Yeter ki harekete geçin. Ben bunu söylüyorum.
Çok doğru. Bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ediyoruz.
Ve bir de
Değerli, değerli programlarımız var. Son ayrılmadan önce şöyle kendi yazdığınız bir şiirle programı kapatalım diyorum.
tamam. Ben burada iki tane şiirim var o zaman. Ben biraz bir tanesi İstanbul'dan geliyor.
Buyurun, buyurun. Senin ikisini birden. Buyurun.
İstanbul'la ilgili bir şiirim var. Bunu zamanında yine yazmıştık.
Buyurun.
İstanbul'da senle olmak. İstanbul bir başka güzel. Sen bir başka güzelsin. İstanbul'a kavuştum. Sana kavuşamadım. İstanbul kıyılarında dolaşırken saçına dokunamadım. Gökyüzüne baktığımda İstanbul'un mavi sularında birleştiğimde sen yoktun yanımda. Bakamadım mavi gözlerine. Tarih kokan caddelerinde eğlence dolu İstiklal'de dolaşırken sen yoktun yanımda. Tutamadım ellerini. Çay içerken Kadıköy'de Üsküdar'da bakarken Eminönü'ne yalnızlığımı gördüm Kız Kulesi'nde. Ortaköy'de Beşiktaş'ta dolaşırken dalgalarla uzanmışım bebeğe. Ninni söyler bir şarkıcı, bir şair. Kulaklarım ise senin sesini arar cümbüş içinde. Gözlerim kapalı dolaşırken içimde öpmek istedim o kulesi dudaklarını. İşte o zaman bir başka güzel İstanbul senle birlikte diye bir İstanbul şiiri aşkla birleştirdim. Tabii
Böyle Orhan Veli'ye doğru uzanır gibi hissettim bir an.
bir de burada yine kadınlarımızı yine özellikle söylemek istiyorum. Burada da bir erkeğin kadından ne ister diye ya da Kadınlar hep erkekleri biraz belki düz görüyorlar ama bu şiirleri de bize yazdıranlar gene kadınlar. Ama yazan da biziz yani. Bakarsan şairlerin çok erkek yani. Bunu kadınım diye bir...
Şiir okumayan erkek bana göre tam değildir zaten.
Evet, erkek değildir. Evet, bir eksiklik var değil mi?
Adam veya erkek dediğimiz kişi şiir okuyabilmeli.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim. Adam adamsa adamın adam yapan da kadındır.
Mutlaka.
Yani ikisi birbirini tamamlaması lazım. Bakın kadınım diye gidiyorum. Şiirler yazdım. Ama okuyan ben olmalıyım. Sana yazılar yazdım. Ama ayrının ağası yok. Bilesin dedim kadınım. Falımda bir delikanlı çıkmalı. Ama o ben olmalıyım. Evet evet. Aşık olmalısın. Ama kalbinde ben olmalıyım. İçinde mutluluğun olduğu, gülücüklerin duyulduğu, bitmeyen sevdamızın kaynağı, dağlardan da yüce, bir o kadar da küçük bir evimiz olmalı. Ama içinde dün, bugün ve yarınlarım olmalı. Kadınım, kadın diye bitiriyorum.
Çok güzel. Derin, güzel.
Bir de bu tişörtlerim var. Bununla ilgili de bir onu da özellikle şöyle bakın.
Aha, buyurun lütfen. Lütfen. Buyurun.
Biz şimdi dünyayı yönetenler, evet, dünyayı yönetenler algı operasyonu yapıyor.
Hazırlıklarınızı görmek isteriz.
Göze, kulağa ve operasyonda bir algı bir yerlere kanalize ediyor. Ben diyorum ki biz de o zaman o algıyı kullanalım. Yani Atatürk ne diyor? Batılıların silahları yeneceksek o zaman aynı silahları kullanalım. Hatta biz kendi mermimizi harcamayalım. Bu noktada ilk önce bir kadınlarımıza sesleniyorum. Şöyle bir tişört hazırladım. Görebiliyorsanız. Onu alın arka tarafa isterseniz.
Şöyle yapalım.
Bakın burada bir kalp atışları var ve aklın cinsiyeti yoktur diye bir slogan attım. Hani bu da bir slogan diyorsanız alın size bir slogan. Daha sonra tabii bilim adamlarımızın biliyorsunuz Kütahya'da öldürüldü.
Evet, çok değerli, çok güzel.
Orada mesela bor madenleriyle ilgili yani bakın varlık içinde yokluğu yaşıyoruz.
Evet.
Bu kaynaklar nereye akıyor, kimlere gidiyor? Ben merak ediyorum. Bunu sorguluyorum ve bunları sorarken de hani milleti uyandırmak anlamında söylüyorum. Ve mesela bakın şurada.
Hatta şöyle yapalım, siz de görün.
Ha buyurun. Mesela bakın her fabrika bir kaledir. Nerede milli kalelerimiz? Yani bütün şeyler özelleştirildi ve artık iş adamlarımızın da artık milli olmasını istemiyorlar. Artık iş adamlarına sesleniyorum. Ben buradayım, bana destek olmalarını istiyorum. Mesela bu da hani geride ne vardı? Bakın uçaklarımız vardı. Vecihur kuşlarımız. Cumhuriyet döneminde ne yapıldı? Bakın. Biz ne yaptık? Gören var mı? Bu uçaklar eğer devam etse de bugün belki de uzayın çıkan ve uzay gemilerini yapan bizlerdik yani. Yani devamlılık şart diyorum.
Kesinlikle.
Ve şu mesela. Burada da mesela buyurun. Bakın Atatürk'ün gözleri bedenlerin peşinde değil. Düşüncelerin ileri götürmeliyiz. Bakın burada Sümerbank, şeker fabrikası ve bizim o zaman yapılan Atatürk'ün yapmış olduğu kanat projesi var. Ve bu da Amerika'nın B-2 bombardıman uçağı. O gün bizden aldılar ve kendileri kullandılar. Ama biz o uçağı bugün yapsaydık bugün kim bilir neredeydik. Bunları algı operasyonu ve Lozan Antlaşması diyorlar. Bakın şu çok önemli. Bunu özellikle açmak istiyorum. Bakın.
Evet.
Şu Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ü kazandı. Bakın tarih bilmek var olmak demektir. Bu benim tezimdir. Ve emanetin farkında mısınız? Şimdi Lozan Antlaşması tanımayanlar Osmanlı'dan kalan beka buydu. Yani Ankara, Çankırı, Zonguldak ve şuradan şöyle akan bir yer. Diğer bütün bölgeler burada Pontus'u kuruyorlar, burada Kürdistan'ı kuruyorlar. Burada işte Yunanistan'ın büyük Yunanistan'ı kuruyorlar. Bunları ama Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyet budur. Hani biz diyoruz kaybettik toprakları. Hayır, kaybetmedik. Abdülhamit Han 1,5 milyon metrekare kaybetti. 1876 ile 1908 yılları arasında 33 senede. Ama bunu bile inkar ediyorlar. Ve en son bakın Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözü. Bakın görüyor musunuz? Bugün güneş olabildik mi? İşte soru bu. Yani Atatürk'ün yapmış olduğu bu ama biz bugün güneş olmalıydık. Ve Atatürk'ün daha iyi ve Atatürk bir nokta olması lazımdı. Niye? Biz çünkü onun bırakmış olduğu ışığı güneş yapmış olmalıydık. Ve ben o anlamda Atatürk'ten özür diliyorum. Ve Atatürk'e yapılan bütün islahatları kendileri yaptılar. Bugün Atatürk'e dinsiz diyenler domuz etini serbest bıraktılar. Nüfus kağıtlarında Türk adı, İslam belge adını çıkardılar. Camilerde Allah'ın indiği tek din İslam'dır sözünü 2014 yılında Avrupa Uyum Yasalarını Hristiyanlar ve Museviler rahatsız oluyorlar diye o söylemeyelim getirdiler ve söylemiyorlar. Bugün camilerde gitsinler. Hocalar da hutbelerde gel lütfen söylesinler. Eğer minderde arkadaşım Allah'ın indiği tek dindir İslam'dır sözünü söyler misin diye. Niye söylemiyorsun? Allah'ın kelamını niye inkar ediyorsun diye ben sorgulamak istiyorum. Yani bunları söylemiyoruz. Ondan sonra çıkmışız Atatürk'e laf, bugün Atatürk'e laf söyleyenler Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'e düşman olanlardır. Turnusol kağıdıdır yani. Atatürk'e bulaşan anlayın ki var şeyinde bir sorun. Türklüğünde var bir sorun. Kusura bakmasınlar. Ve ben ne mutlu Türk'üm diyorum. Ve bunu yaparken de kültür milliyetçiliği yapıyoruz. Biz ırkçı değiliz. Bugün şu hareketi yaptığımız zaman bunu bir MHP'nin işareti değil arkadaşlar. Herkes bunu yapsın gönül rahatlığıyla. Bu bir algı operasyonuydu ve bizi kandırdılar. Her ülkenin bir simgesi var. İspanyolların boğası varsa, Rusların ayısı varsa, Alman ve Amerika'nın kartalları varsa, diğer başka ülkelerin varsa, Fransa'nın horozu varsa, övünüyorsa, ben niye övünmeyeyim canım bozkurtumdan, böğrümden? Bunu söylemek benim en doğal hakkım. Bunu elimden alanın alnını karıştırırım. Ve ben tekrardan diyorum biz uyandık. Artık gerisi sizin. Bir Atatürk'le baş edemediler. Al sana bir slogan daha. Atatürk gençliğiyle dünya gelse baş edemez. Bu kadar söyleyeyim.
Çok haklısın. Peki dostlar bu sloganların olduğu bu tişörtlere nasıl ulaşabilirler?
Ben bunu 2015 yılında yaptım ama sponsor bulamadım. Sağ olsun benim bir milli arkadaşım vardı. Emprime yeri var. Murat kapı sana açık. İstediğini gel yap. Para da almıyorum. Buna hiçbir para almadım. Ama satamazsın dedi bunları. Düşünebiliyor musun? Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorlar. Ama ben Müslüman mahallesinde kendi malımı satamıyorum. İşte geldiğimiz durum bu. Kendi kiracı olduğu için bizi kovmak istiyorlar. Ben de diyorum ki hayır, siz buradan bizi kovamazsınız. Biz ev sahibiyiz. Ayağa kalktığımız anda biz misafir olarak karşılarız. En iyi yerlerde yatırdık. En iyi yemekleri verdik. Sonra ne yaptılar biliyor musun? Bunlar bizim hizmetçimiz dediler. Bizi kiracı yapmaya kalktılar ve şimdi kovmaya kalkıyorlar. Ben dedim ki hayır. Ben ayağa kalkar saygımı da sana gösterdim ama şimdi sana saygısızlığını da sen bana yaptığın saygısızlığın karşılığında göreceksin. Yeter ki mücadele edin. Vatanınıza sahip çıkın. Çünkü sahip çıkmayan vatana başkaları sahip çıkar.
Sayın Başkan, bize vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
YouTube kanalımızda canlı yayınlarda buluşmak umuduyla.
İnşallah.
Bir de ayrıca akşamları Twitter'da, Twitter denilen sosyal medyada yeni ismi X, orada yankı odaları, ses odaları var. Sizi orada bizim arkadaşlarımızın açtığı odalar var. O odalarda da ağırlamak isteriz. Sizi tanımalarını isteriz.
Zamanla uygun olursa tabii ki.
Sizin programınızın uyduğu gün ve saatlerde buluşmak isteriz.
Hatta o zaman şöyle yapalım. Bunu standarda bağlayalım. Haftanın belli bir konu belirleyerek yola çıkalım. Çünkü ben şunu söyleyeyim, halka ulaşamıyorum. Benim önümü kesiyorlar. Yani önümü keserken ben de kesmeden ben mücadele ediyorum. Beni yıldıramazlar. Yıldıramazlar. Çünkü biz Türk'üz. Türk korkmaz. Korkuyorsa Türk değildir. Ben bunu söylüyorum. Çünkü korkmayla başlar bizim. Yani İstiklal Marşımız da korkma. Kur'an-ı Kerim'de de korkma der.
Evet.
Yani bizim dinimizde, imanımızda ve şunu söylüyorum. Biz Museviler de bizim vatandaşımız. Hristiyanlar da ve işte bütün herkes. Burada bizim milliyetçiliğimiz şudur. Anayasanın, kanunlar önünde camı kim kırıyorsa cezası belli kardeşim.
Evet.
O adamın etnisitesine bakmam. Kanun maddesi ne yazıyorsa uygulayacağız, bu kadar. Ama bugün gelinen noktada herkes birbirine benim hırsızım iyidir diyen adamın alnını karıştırırım. Benim hırsızım hırsız iyi değildir arkadaşım. Hırsız hırsızdır. İşin küçüğü büyüğü yok. Yani herkes gereken görevini yapacak ve Cumhuriyet mahkemeleri ve Cumhuriyet savcıları biliyorsunuz önünde hiçbir şey yok. Çünkü sizin önünüzdeki kimse siz görevinizi yapacaksınız. Korkuyorsanız o zaman bizim vay halimize. Lütfen artık görev sizi bekliyor. Herkes görevini yapsın ve vatanı en çok seven kimdir biliyor musun? İşini en iyi yapandır. O zaman herkes işini iyi yapsın.
Doğru.
Bu kadar. Ve bana da gerek kalmasın, ben de gidip kenarda oturayım. Evimi kurayım, ailemi kurayım, gezmemi yapayım, dünyayı tanıyayım. Ben bunu yapmak isterim. Yani zamanı bak bıraktım İstanbul'dan buraya geliyorum. Yarın öbür gün İzmir'e gideceğim. Öbür gün Erzincan vatanıma gideceğim. Erzincan'a selam söylüyorum buradan. İzmirlere de aynı şekilde selam söylüyorum. Oradaki arkadaşların da bana yardımları var. Ve onlarla beraber yola çıktık. Yani inanın bir avuçuz ama dünyaya bedeliz. Çünkü biz bir avuçla Kürşatlarla neler yaptığımızı tarih bize gösterdi.
Evet.
Ve ben yine söylüyorum. Bakın Metehan Çin'e aldığı zaman Çin'e girmiyor. Ne yapıyor biliyor musun? Bir vali atıyor ve etrafında olur mu diyor, girelim diyor. Hayır diyor, giremeyiz. Tabiri caizse onlar 10 milyon. Biz 1 milyonuz. Girersek onlar bize girer diyor. Bugün biz bak göçmenleri sokuyoruz ülkemize. O Metehan'dan bile ders alamıyoruz. Metehan diyor ki 10 milyon içine 1 milyon girerse 11 milyon yenilir. Ya akıl. Aklı kullanmak işte böyle bir şey. Ama bizimkiler ne yapıyor? Sanki dingo'nun ağrı gibi, yol geçen anı gibi. Ama bak Almanlar ne yapıyor? Almadan önce seni bir sene eğitime tabi tutuyor. Önce sana yer bulunma, sonra çalışma izni, sonra tam vatan. Yani seçme ve seçim hakkına seni tabi ediyor. Ama uzun bir süreç. Dilimi öğreneceksin. Benim kültürüme uyumlu musun değil misin? Bunları sağlayan bir yapı var. Yani göçmen yasası kanunları neyse onu uyguluyor. Biz niye uygulamıyoruz? Biz sanki göçmen ülkesiyiz gibi. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti'yiz kardeşim. Biz bu toprakları nasıl kazandık biliyor musun? Bak sınırlarına bak. Girintili çıkıntılıdır. Birileri gibi cetvelle çizilmemiştir. Biz cetvelle çizilmeyiz. O yüzden bizi cetvelle çizilen devletlere benzetmesinler. Biz onlar değiliz. Ve gereken yapılacaktır Allah'ın izniyle. Ve ben bu millette bu şeyi görüyorum, feraseti. Millet cahil değil. Millet artık o kadar baskı uygulamış ki başka ülkede olsa çoktan yıkılmıştı. Bu ülkenin halkı emin olun doğruyu gördüğü zaman ne yapacağını çok iyi bilir. Ben bu kadar diyorum.
Dimağınıza sağlık, emeğinize sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim size.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Evet dostlar, Bağımsız Cumhurbaşkanı adayı olarak çalışmalarını sürdüren Murat Bey ile beraberdik, Murat Akbaş Bey ile. Devamında da birlikte olacağız. Çalışmaları da takip edeceğiz. İyi seyirler diliyorum sizlere. Değerli dostlar, buluşmak üzere. Tanrı Türk'ü korusun.
Amin.